Ben baskın yapacağım.
Selam ki dostlar, bugün sizlerle birlikte T O oynuyoruz, yani Tower of Hell oynuyoruz ama F P S modunda oynuyoruz arkadaşlar.
Yani içten.
Aynen. Arsenal, Arsenal bilenler, yani prosu olanlar Arsenal'i bilirler.
Bilmeyenler.
Bugün F P S modunda oynayacağız arkadaşlar. Biraz zor.
Düştüm ben.
Ben de düştüm. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz zor. Hatta bayağı zor.
Arkadaşlar biz birbirimizi F P S'te görmüyoruz ama biz şu an yani F P S'teyiz. Hatta siz de abimden görüyorsunuzdur.
Aynen.
Ee, şöyle. Ben niye shift lock'u açtığımı bilmiyorum.
Arkadaşlar çok zor ya. Cidden. Durun bir F on bir yapayım.
Arkadaşlar e, böyle bir şey olacak. Mesela bir dakika içten, bir dakika dıştan.
O da olabilir.
Gelişebildiğimiz
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
lan. Heh, buradaymış. Çubuk. Çubuk.
Şuradan yap.
Çubuk. Çubuk.
Arkadaşlar çok zor ya.
Aa, hayır düştüm.
Aa, zıplama aldılar bir de.
Aa, sonunda zıplama aldılar.
Almasalarmış daha iyiymiş.
Hayır alsınlar.
Aslında almaları daha iyiymiş.
Oğlum.
Onu tutturamıyorum.
Nereye, buraya mı? Oğlum ben de.
Çok zor.
Arkadaşlar eğer böyle içerik göndermemizi istiyorsanız içerikleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Aynen hangi iş?
Arkadaşlar bir tane daha çekiliş başlatacağız. Yine aynı Treasure Quest. Lütfen buna katılın.
Aynen arkadaşlar, buna katılın.
Yani güzel eşyalar veriyoruz.
Aynen.
Evet, zaten çekiliş kuralları, Discord adresimiz falan hepsi belli olacak.
Aa, ben geçtim.
Discord'dan katılıyorum demeyin. Yani YouTube'dan deseniz daha mantıklı olur gibi bence. Ee, hayır ben de düştüm.
Aa, düştüm oğlum. Evet, bir videonun dakikasına bakalım arkadaşlar.
Yani arkadaşlar what? Abi, abi ne olmuştun sen böyle?
İki dakika olmuş da.
Evet, iki dakika. Oo, o zaman geçelim mi?
Hı?
Dışa. Dışa geçiyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, dışa geçiyoruz. O olay hemen dışa geç.
Aa düştü. Oha, ne ara bitirdiniz?
Arkadaşlar bana dış daha kolay geliyor. Adam yani yirmi sekiz level belli ki.
Abi bir dahakine daha zor. F P S modunda shift lock.
Aynen, bir dahakine F P S modunda shift lock yaparız arkadaşlar.
Sonra diğeri daha mesela böyle dıştan ama Geri geri falan filan.
Arkadaşlar kalkan aldılar ama biz buraya geçersek ne? İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bizde şu anlık kalkanlık bir şey yok. Yani onlarda olabilir arkadaşlar ama bizde yok yani şu an.
Ben de şu an göremiyorum.
Oğlum ilk parkur keşke şey olsaymış.
Böyle lazerli mazerli bir şey de.
Evet arkadaşlar geçtik sonunda.
Arkadaşlar burada kalkan dediğimiz invisibility. İki tane invisibility var. O yüzden abim şey dedi, kalkan dedi.
Aynen biri Robux'lu olan arkadaşlar.
Görünmez yapıyor herkese. Çok gıcık bir özellik.
Aynen. Çok gıcık arkadaşlar, kendinizi göremiyorsunuz. Evet bu bir, bir tık zor. Düştüm ben arkadaşlar.
O bir tık, bir tık, bir tık zor olabilir.
Düştüm mü mapus dallarına. Öğüt veren çok olsun diyoruz ve devam ediyoruz.
Bir tık, bir tık. Evet. Evet, lazer var burada. O yüzden satın almışlar.
Oğlum oradaki lazer aslında çok zor.
Bu lazer parkuru mu?
Hı hı.
Evet gençler, abim haklı. Bu parkur. Ben niye düşüyorum? Ben niye düşüyorum şimdi? Arkadaşlar izleyin şimdi. Abi bir aşağı düş, elimde ne var gör.
Bence almasaydım.
Dur arkadaşlar gördü mü?
Arkadaşlar speed coil aldık orayı.
Evet olsun, altmış param boşuna gitti. Çok güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Dakikaya bak sen.
kırk saniye falan kaldı.
Arkadaşlar yirmi aboneye özel yayın açmayı deneyeceğiz.
İnşallah yirmi abone olursak bile.
İnşallah açarız. Ya da Berkayço kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ah!
Video atmıyoruz ama Berkayço kanalının şey olmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar yeni şeye geçtik. Bu bir tık zor.
F P S modunu alıyoruz.
Evet F P S'i alıyoruz. F
Şimdi Shift Lock'la F P S.
Aynen.
Oğlum çok zor. Tiplerden bilmiyorum ki. Biz
Arkadaşlar bu parkurda bir de F P S'le oynuyoruz. Abi ne oldu bana şu an? Abi ben şu an yere yığıldım. Öyle bir şeyler oldu.
Ah. Ah.
Abi bir şey de göremiyorum.
Abi. Bismillah. What? Arkadaşlar bu parkur azıcık dıştan kullanacağız. Küçücük. Çünkü arkadaşlar bu parkur dışlık bir parkur.
O.
Yani F P S olmaz.
Arkadaşlar bir de ben yani dıştan da yapamıyorum o parkurda.
Ben doğru düzgün yapamayabilirim. Oğlum.
Abi biz başka bir oyuna geçelim mi?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Videomuz artık kısa kısa olabilir can ders yüzünden.
Aynen arkadaşlar.
Daha çok bu yılda botta öğretim videosu
Bugün istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gel yanıma.
çekilişimiz var.
Evet, çekilişe de katılmayı unutmayın.
Aa, öldüm dur. Öldüm zaten.
Treasure Quest'te Legendary çekilişi yapacağız. Evet, bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Bra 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 bra.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Hoşçakalın.